En'am suresi 70. ayet-i kerimenin baş tarafı. Dikkat edelim. Rabbimiz ne diyor? Mealen. Sizden öncekilerin dinlerini oyun ve eğlence edinenleri bırak. Din, itikat, ibadet ve içtimai hayata yön veren kanunlar olmak üzere 3 maddeden oluşuyor. İşte bunlardan hangisine? İnanç yönünden olsun, şirk ve küfür, ibadet yönünden olsun, yapılan bütün telkinlere, nasihatlere, uyarılara, gerek mükafat vaatlerine, gerek azap tehditlerine rağmen ibadetlere karşı lakayt davranan, alaycı tavrı takınan, gerek içtimai hükümler, yani toplumsal hayatı düzenlemek için nazil edilmiş olan kanun ve kurallara umursamaz takınan, umursamaz tavır ve yüz çevirenler ve karşı gelenler ve boyun eğmeyenleri dinlerini oyun ve eğlence edinen kişiler olarak Allah Azze ve Celle tavsif etmiştir, vasıflandırmıştır. Disiplinsiz insanlar, Allah'ın hudutlarını patronun çizdiği sınırlar kadar değerli görmeyenler, işvereninin çizdiği giriş çıkış, yeme içme, çay saati gibi iş yerinin kurallarına uyarken gösterdiği hassasiyet kadar kıymetli görmeyenler, yapılan uyarılara rağmen, anlatılmasına rağmen senin de Rabbinin, işvereninin de Rabbinin Allah olduğu apaçık delilleriyle bütün kainatın, göklerin ve yerin kendisine kulluk yaptığı, tasarrufundan, egemenliğinden, hakimiyetinden çıkmadığı, bütün canlı ve cansız varlıkları delil olarak ortaya koymana rağmen ısrarla inat edenler, bırak onları diyor kendi haline. Onlar dinini oyun eğlence edinmiş. Yani gerek dinine gerek ahirete karşı lakaytlar, umursamazlar. Hakkı duyuyorlar, işitiyorlar, anlıyorlar, sonra gene dünyalarına dalıp gidiyorlar.